Bugün 4 Mart Dünya Obezite ile Mücadele Günü. Türkiye'nin de karnesi bu konuda pek de parlak değil efendim. Türkiye obezitede Avrupa'nın ilk sırasında. En fazla obez birey Adana'da. En az obez ilse Erzurum.
Yiyoruz, oturdukça yiyoruz. Eve kapalıyız. Abur cubur çok tüketiyoruz.
Sağlıklı besleniyoruz mu?
Hayır. Şu sağlıklı değil mesela. Sadece yiyoruz. Karnımız doysun.
Dünya genelinde yaklaşık 800 milyon kişi diyabet, kalp hastalıkları ve kanser gibi birçok sağlık sorununa davetiye çıkaran obeziteyle yaşıyor. Siz çok yer misiniz?
Yerim. Bugün fit bir yaşam çok zor.
Az su içiyoruz, az spor ediyoruz.
Ülkemizde gidişat hiç iyi değil. Obezite özellikle son dönemde Covid ile beraber iyice artış gösterdi. Çünkü insanlar evlerinde kapalı kaldılar.
En fazla obez oranı nüfusun %36.2'si ile Amerika Birleşik Devletleri'nde. Peki Türkiye'de durum ne?
Etrafımız hep fast food. Yani gençler olarak zaten özellikle. Yaşlılar zaten olabildiğince sağlıklı beslenmeye çalışıyor ama
çok fazla ekmek tüketiyoruz. Makarna, pilav, onları yiyoruz.
Türkiye obezitede Avrupa'nın ilk sırasında. En fazla obez birey Adana'da, en az obez ilse Erzurum.
Benim evde var bir tane obezite. 74 yaşında günde 4-5 kere yemek yiyor eşim. Adam doyduğunu bilmiyor.
135 kiloyum.
Kaç yaşındasınız?
20. Sağlıklı besleniyorum ama fazla yiyorum. Tek sıkıntı o. Sabahleyin bir ekmek götürüyorum. Akşam da bir o kadar yiyorum. Öyle yani.
Bünyesi de yapabiliyor bunu yani. O durumla da alakalı. Hamur işlerini daha çok seviyoruz tabii ki yani. Pide olsun, lahmacun olsun.
Kimimiz şekere dayanamıyor, kimimiz tuza, kimimiz hamurlu yiyeceklere, damak zevkleri, alışkanlıkları farklı ama sonuç aynı. Türk insanı sağlıksız besleniyor. Sonuçsa obezite.
Obezite elbette kader değil. Yaşam kalitesini düşüren kilolardan kurtulmak mümkün.
Ben sağlıklı besleniyorum.
Egzersizi insanlar hayatına katmalı, düzenli yürüyüş yapmalı, dengeli beslenmeli, bol su tüketmeli.
Anne yemekleri en güzeli. Bu yediklerimiz değil, anne yemekleri.
Mümkün olduğu kadar paketlenmiş gıdalardan uzak durmak, mümkün olduğu kadar doğal beslenmek.
Organik besleniyorum, sağlıklı besleniyorum.